Merhaba arkadaşlar. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Geçen çalışmamızda controller fonksiyonlarımızı oluşturmaya başlamıştık. Bu çalışmada controller fonksiyonları oluşturmaya devam edeceğiz ve ek birkaç konu üzerine konuşacağız. Şimdi get all books'u yaptık, get a book'u yaptık, create a book yaptık. Ne kaldı şimdi? Son olarak silme işlemi kaldı, değil mi? Bunun için de const delete a book şeklinde controller fonksiyonumuzu oluşturalım. Bu yine asenkron bir fonksiyon olacak. Request ve response'umuzu aldık her zamanki gibi. İskelet yapımızı oluşturduk. Şuradaki C'yi unutmuşuz. Delete a book'u şöyle export edelim ve kaydedip hemen route'da ne yapalım? Bunu yakalayalım, değil mi? Update book'u şöyle kopyalıyoruz. Bu kez kullanacağımız HTTP isteği delete olacak. ID alacağız yine. Update a book değil de book controller nokta delete book'u çalıştıracağız. Kaydediyorum. Dönelim controller fonksiyonumuza. Süslü parantezlerin içerisine girelim. Hemen şurada bakın, update a book'u açıyorum. Buradan neyi alacağız? Şöyle şu satırı kopyala yapıştır yapalım. Neden? Yine bizim ID'ye ihtiyacımız var parametredeki, hangi kitabı sileceğimize dair. İkinci olarak ne yapacağız? Yine bakın, şuradaki ID'nin valid olup olmadığını kontrol edeceğiz. O satırı da alıyorum. Aynı şekilde. Sonrasında try catch bloğumuzu açalım. Try catch'in içerisinde ne yapacağız? Yine yukarıya geliyorum. Şuradaki gibi önce silmeye çalıştığımız kitabın olup olmadığını kontrol edeceğiz, değil mi yine? Bu kez alıyorum yine. Try içerisine yerleştiriyorum bunu. Kitabımız yoksa hatayı döndürüyoruz. Diğer durum değilse, yani veri tabanında sileceğimiz kitap varsa hemen bunun için await diyorum. Book nokta delete one metodunu kullanıyorum. Sonrasında da cevabımızı dönelim. Res nokta status 200 dedik. Sonrasında göndereceğimiz JSON objesi nasıl olacak? JSON, buradan bir mesajımız olsun ve mesajımızda ne diyelim? Book deleted successfully şeklinde mesajımızı gönderelim. Hata kısmının adını vereceğiz. Hemen yukarıdan hata kısmını da kopyalıyorum. Bakın, şurayı olduğu gibi aldım. Console error, error at updated book değil de bu kez error at delete a book şeklinde olacak. Kaydediyorum. Hemen deneyelim isteğimizi. Thunder Client'a döndük. Şurayı açalım. Update a book'u şurayı tıklayıp duplicate edelim önce. Şuradan da rename diyorum. Delete book veriyorum ismine. Bu kez isteğimiz put değil de delete olacak. Yine parametre olarak bir ID kullanacağız. Hangi ID'yi kullanalım? Mesela geliyorum şurada. Şuradaki ıslak balık 2 kitabımızı silelim. Hemen şuradaki ID'yi kopyaladım. Geldim. Şu şekilde yapıştırıyorum. Burada body'de herhangi bir şekilde bir content göndermemize gerek yok. Önce hatalı kısımları şey yapalım. Şuradaki altılardan bir tanesini silelim. Send diyorum. Görmüş olduğunuz gibi object ID is not valid hatasını aldım. Burada 6 vardı. 6 değil de bu kez 8 yazıyorum. Sanki olmayan bir kitabı silmeye çalışıyormuşum gibi. Send diyorum. The book is not exist hatasını aldım. Son olarak geliyorum 6'yı, yani kitabımızı silme işlemini yapmasını bekliyoruz şimdi. Send diyorum ve bu şekilde de ne oldu? Book deleted successfully şeklinde aldık cevabımızı. Geliyoruz veri tabanına. Apply diyorum. Görmüş olduğunuz gibi Islak Balık 2 kitabımızı veri tabanından başarılı bir şekilde silmiş olduk. Şimdi gelelim, controller fonksiyonlarımız bitti ama burada bazı şeyler var değiştirmemiz gereken. Ne örneğin? Daha doğrusu değiştirmek değil de bazı şeyleri tekrar tekrar yapıyoruz. Örneğin bakın, şurada da ne yaptım? Görmüş olduğunuz gibi ID'nin valid olup olmadığını kontrol ediyorum, değil mi? Sonra ne yapıyorum? Şurada da aynısını yapıyorum ve bunu muhtemelen create a book'ta yok yapmıyorduk. Get a book'ta da bakın şurada da görmüş olduğunuz gibi aynısını, ID'nin valid olup olmadığını kontrol ediyoruz. Bunları bu şekilde ayrı ayrı yazmak yerine örneğin biz şurada object ID is not valid şeklinde bir cevap döndürüyoruz. Eğer diyelim ki bu cevabı değiştirmek istersek ne yapmamız gerekir? Buradaki her bir kullandığımız yerde bunları değiştirmemiz gerekir, değil mi? Bunu şu şekilde yapabiliriz. Bir tane utility fonksiyonu oluştururuz bunun için ve sonrasında bir değişiklik yaptığımız zaman o oluşturduğumuz utility fonksiyonu içerisinde o değişikliğimizi yapabiliriz ve böylelikle istediğimiz değişikliği de uygulayabiliriz. Şimdi geliyorum, şurada dosya yapımıza dönelim. Her şeyi bir kapatalım şu şekilde. Backend'in içerisindeyim. Şimdi backend'in içerisinde şöyle utils şeklinde bir klasör oluşturuyorum. Ve bu utils'in içerisinde yine index.js şeklinde bir dosya oluşturayım. Yapmak istediğimiz işlem şu, değil mi? Şunu da şöyle alalım. Şöyle aşağıda dursun bize. Geliyorum öncelikle buraya. Şimdi yapmak istediğimiz Mongoose ID'sinin valid olup olmadığını kontrol etmek, değil mi? Hemen ne yapıyorum bakın burada. Import mongoose from mongoose şeklinde bir importumuzu yapalım önce. Sonrasında bir tane fonksiyon oluşturuyorum bakın. Const, ne verelim bunun ismine? Is valid object ID şeklinde bir isim verdim. Parametre olarak ne alacak? Bunun için parametre olarak bir kontrol etmek istediğim ID'yi, bir de şuradaki res'e, yani response'e ihtiyacım var, değil mi? Parametre olarak neyi alıyormuşum? ID ve response'u alıyormuşum. Yapmak istediğim şey ne peki? Şunun aynısı, değil mi? Hemen bakın şu olduğu gibi kopyalıyorum. Fonksiyonumuzun içerisine yerleştirdim. Ne yapacak bu fonksiyonumuz? ID valid değilse bize şu cevabı dönecek, değil mi? Tamam. Şimdi gelip bunu ne yapıyorum? Export ediyorum tabii. Export. Burada sonrasında farklı fonksiyonlar da yazacağım için bunu obje şeklinde alıyorum. Fonksiyon ismini isValidObject'te isValidObjectID fonksiyonunu obje içerisinde export ediyorum. Kaydedelim. Şimdi bu controller'a geliyoruz. Bunu önce Get All Books'ta yok zaten böyle bir şey. Şimdi şurada bunu nasıl kullanacağız? Kullanmak için öncelikle ne yapmamız lazım? Import etmemiz lazım, değil mi? Hemen yukarıya gelelim. Yine aynı şekilde. Şimdi ben burada utils'in tamamı değil de yalnızca şu fonksiyonu import etmek istiyorum, değil mi? Onun için şöyle yapacağım bakın. Süslü parantez içerisine is valid object ID import ediyorum. Yalnız bunu Mongoose'dan değil de nereden import edeceğiz? Nokta nokta slash diyorum. Utils'in içerisindeki index.js'den import edeceğim. Geliyorum buraya. Şurayı şöyle bir yoruma alalım. Burada yapmam gereken şey şu. If koşulunu açıyorum. Is valid object ID'yi çağırdım. Parametre olarak neyi göndereceğim? Şuradaki ID'yi göndereceğim önce. İkinci parametreleri olarak neyi göndereceğim? Şuradaki response'u göndereceğim, değil mi? Response diyorum. Ve sonrasında da şurada sonrasında return yazmam yeterli. If'in parantezlerini açıp return değil de tek satırı olduğu için buraya yalnızca return yazıyorum. Ne yapacak bu? Bunun yapacağı şu, dikkat ederseniz. Eğer şuradaki ID ve response'tan buradaki ID ve response'u alacak. Sonra bakın burada eğer ID valid değilse şu cevabı dönecek ve burada da biz return yaparak ne yapmış oluyoruz? Kodun devamına gitmesini engelliyoruz ve şuradaki cevabı return ediyoruz aslında. Deneyelim. Şimdi bunu hangisinde yapıyoruz? Get a book'ta yapıyoruz bakın. Gelelim isteğimize. Get a book'u açtık. Burada parametre olarak ID'miz var olan bir ID seçelim şurada. Şu ID'yi seçtim. Geldim, yapıştırdım. Yapıştırdım ID'mizi. Bakalım doğru olanı yapıştırdı. Evet. Buradaki mesela sonundaki F'yi siliyorum. Send diyorum. Bakın object ID is not valid şeklinde bize cevabı döndü. Hatta bunu şöyle de göstereyim. Oraya girdiğinden emin olalım diye. Şurada bakın console log yapayım. Console.log is object ID fired diyelim. Çalıştı yani. Hemen sonrasında da şuradaki if'in içerisine girdiğini göstermek için de console.log diyorum buraya da. Object ID wrong diyelim. Muhteşem İngilizce ile. Kaydediyorum bakın. Geliyorum. Geldik get a book'a. Tekrardan gönderiyorum. Bakın. Şuradan görmüş olduğunuz gibi is object ID, is valid object ID çalıştı. Sonrasında object ID'nin yanlış olduğunu söyledi ve bize bu cevabı döndü. F'yi tekrar ekleyelim. Send diyorum bakın. Görmüş olduğunuz gibi istediğimiz kitabı ne yapmış olduk? Ulaşmış olduk bu şekilde. Gelelim index.js'de şu console log'ları bir silelim. Sonracığıma bu console log'u da siliyorum. Kaydediyorum. Bu controller'a geldim. Şunu şöyle Siliyorum. Sonracığıma şurayı kopyalıyorum olduğu gibi. Bunu başka nerede kullandık? Geliyorum. Update a book'ta kullandık. Bakın şunu da siliyorum. Yapıştırıyorum. Sonra nerede kullandık? Sonra delete a book'ta kullandık. Buradaki kodu da güncelledim. Kaydediyorum. Bundan sonra şuradaki yukarıdaki Mongoose'u import etmeme gerek kalmadı. Mongoose importundan kurtulmuş olduk. Tamam, bu kadarcık mı peki? Bu kadar değil. Çünkü dikkat ederseniz başka tekrarlayan kodlar da var. Örneğin update a book'a geldiğimizde burada ne yapıyoruz? Güncellemek istediğimiz kitabı bulmaya çalışıyoruz bakın şurada. Sonracığıma bunun aynısını delete a book'ta da yapıyoruz. Bakın silmek istediğimiz kitabı bu şekilde buluyoruz. Sonra bunun aynısını get a book'ta da yapıyor muyuz? Evet, bakın. Get a book'ta da yapıyoruz bunun aynısını. Şimdi bu üçünde de yapmak istediğimiz işlem ne aslında? Üçünde de yapmak istediğimiz işlem bir ID'ye göre kitabı bulmaya çalışmak, değil mi? Bakalım bunu ayrı bir fonksiyon olarak nasıl yazacağım ben? Şimdi geliyorum yine utilities'in içerisinde şöyle bir fonksiyon oluşturacağım burada. Const find document by ID diyorum buna. Şimdi dikkat ederseniz find book, bak find book by ID diye bir isim vermedim. Neden? Sebebi şu. Tamam, ben burada hep book modeli üzerinde çalışıyorum. Yani kitap modeli üzerinde çalışıyorum ama bu her zaman bu şekilde olacak değil. Farklı modellerle çalışırken de bu utility fonksiyonunu kullanmak isteyebiliriz, değil mi? Tamam. Şimdi bu utility fonksiyonumuz asenkron bir işlem. Async diyoruz. Parametre olarak ne alacak burası? Önce modeli alacak. Sonra ID'yi ve response alacak. Ok fonksiyonumuzu oluşturduk. Dikkat ederseniz bu da asenkron bir fonksiyon ya. Hemen ne yapıyorum bunun için? Try catch bloğunun içerisine alıyorum. Bak bu şekilde de yalnızca ne yapmış olduk? Yalnızca şurada görmüş olduğunuz işlemi ayrı bir utility fonksiyonu almıyoruz. Buradaki hata yönetimini de geliştiriyoruz aslında. Geldik buraya. Try içerisindeyim. Diyorum ki const document diyorum. Bu kez dikkat ederseniz book falan dememe gerek yok. Çünkü hangi modelle çalıştığımı bilmiyorum. Const document eşittir. Neye eşittir? Await'e eşittir. Model nokta find by ID diyorum. Parametre olarak ne alacak bu? ID'yi alacak. Şimdi bu işlemi yaptı. Sonrasında eğer dokümana ulaşamazsan, if document işte null gelirse vesaire, ne yapmasını istiyoruz bu durumda? Şöyle bir cevap dönecek, değil mi? Res.status kod olarak 404 not found yani diyorum. Sonra JSON objesi olarak hatayı döndüreceğim. Error diyorum. Bu hata mesajını bu kez backtick içerisine yazacağım. Neden backtick içerisine yazacağım? Çünkü burada template string kullanacağım. Sebebi ne? Ben dedim ya burada hangi doküman olduğunu bilmiyorum. Mesela şurada biz diyoruz ki the book is not exist diyoruz. Bunun kitap dokümanı olduğunu biliyoruz. Ancak bu sonradan işte atıyorum kullanıcı dokümanı olabilir.
O nedenle backtick içerisine alıyorum. Diyorum ki the dolar işareti süslü parantezimi açtım kapattım. Model nokta model name diyeceğim. Bu bana kullanacağım modelin ismini verecek. Model değil, model olacak bu. Sonrasında diyorum ki does not exist. Sonrasında da return null diyorum. Eğer dokümanınız varsa return dokümanın kendisini göndersin. Hata kısmında ne yapalım? Hemen şuradan gelelim. Genel bir controller'dan bir hatayı kopyalayalım. Bakın şunu alıyorum. Ctrl C diyorum. Şurada yapıştıralım. Console error error get a book değil de ne olacak bu? Şöyle yapacağız, bakın bunu dikkat ederseniz. Geliyorum şuradaki mesajı siliyorum. Bunu da backtick içerisine yazacağım. Diyeceğim ki error while finding dolar süslü parantez yine model nokta model name diyorum. Yani hangi modele ait dokümanı bulmaya çalışırken hata alıyoruz anlamında by ID diyorum. Bu şekilde kaydediyorum. Sonra find document by ID'yi de şöyle export edelim. Ctrl V ile export ettik bunu. Geldik controller'la önce ne yapacağız? Import edeceğiz, değil mi? Şurada isValid object ID'nin yanına find document by ID'yi de import ettim. Önce get a book'ta bunu değiştirelim. Şu eski kodu bir şöyle yoruma alıyorum. Diyorum ki const book eşittir await find document by ID çağırıyorum bu kez. Parametre olarak önce modelimi göndereceğim, değil mi? Modelim ne? Book. İkinci parametrem ID. Üçüncü parametrem de response. Eğer sonrasında diyorum ki if not book ise ne yapmasını istiyorum? Return etmesini istiyorum. Yani burada o null ne? Bakın geldiğimiz zaman eğer dokümanı bulamazsa bize null dönecek. Null boolean bir ifade olarak false'a denk geliyor. False'un not'ını aldığımız zaman true'ya denk geliyor ve şurada işlem cevabı return ediyor aşağıya devam etmeden. Kaydediyorum. Bunu nerede yapıyoruz? Get a book'ta yapıyoruz, değil mi? Tekrar bakın get a book isteğine dönelim. Şuradaki 5'i değil de ne yapalım? Burada yine olmayan bir ID kullanalım. 9 koydum yerine. Send dedim. Bana ne cevabı geldi? The book does not exist cevabı geldi. Şurada dikkat ederseniz the book does not exist cevabı geldi. Baktığınız zaman index.js içerisindeki bakın şuradaki cevap aslında. Şu model nokta model name neyi veriyormuş bize? Üzerinde çalıştığımız modelin ismini yazdırdı bize dikkat ederseniz. Buranın ID'si neydi? Unuttum onu. Bakalım veri tabanımızdan. 5F. Sonunda F varmış bunun. Düzgün bir ID kullanıyorum. Send diyorum bakın. Bu kez istediğimiz cevabı ne yapmış olduk? Almış olduk. Tekrar controller'a dönelim. Şurayı silelim. Sonra bakın bunu nerede kullanabiliriz başka? Kopyaladım. Geliyorum aşağıya. Create a book'ta find one farklı bir metot kullanıyorum. Geldim. Update a book'ta da bakın aynısını kullanıyormuşuz. Şurayı siliyorum. Ctrl V ile yapıştırıyorum.
Sonra delete book'ta da aynısını yapıyormuşuz. Şurayı geldim, sildim. Ctrl V ile yapıştırdım. Kaydediyorum. Bir tanesini test edelim. Update book'u test edelim yine. Hemen veri tabanımızdan bir ID bakalım. Şöyle hangisi olsun? Prag mezarlığını şöyle test edelim. Geliyorum, Ctrl C ile aldım ID'yi. Şuraya yapıştırdım. Yalnızca JSON body'si içerisinde title'ı göndereceğim. Yeni bir başlığını değiştiriyormuş gibi. Yeni title ne olsun? Şöyle hemen Prag mezarlığı updated yazıyorum. Geldim. Send diyorum. <laughs> Ne yapmış olduk? Aa, burada silmiş olduk. Buradaki şeyi değiştirmemişiz, pardon. Aslında doğru bir işlem yaptık. Apply dediğimiz zaman <laughs> tamam, Prag mezarlığını sildik ya. Burada delete book'a bakıyorum. Update book'a bakıyorum. Bunların isimlerini burada yanlış olarak şey yapmışım. Hemen geliyorum. Rename. Şuna diyorum ki delete book 2 diyelim şimdilik. Şuraya geliyoruz. Tamam, put'u kullanıyoruz. Buraya rename diyorum. Update book diyorum. Şuradaki Allah ilginç bir şekilde enter'a mı basamıyorum? Ne yapıyorum? Geliyorum. Delete book. Enter. Tamam. Update, delete. Tamam. Sonuçta becerebildik. Geliyorum, burada neyi update edecek? İmkansızın şarkısını update edecekmişiz, değil mi? Geldik ID'sini, imkansızın şarkısının ID'sini yapıştırdım. Ve şurada yalnızca daha önce update'imizi siliyorum. Sildim şunu da. Virgülü de sildim. İmkansızın şarkısı updated dedim. Send dedim. The book updated successfully cevabını aldım. Yani başarılı bir şekilde update book içerisinde de ilgili utility fonksiyonumuz kullanılıyormuş, değil mi? Veri tabanından da bakalım. Görmüş olduğunuz gibi başlığı update etmiş oldum. Bu şekilde de ne yapmış olduk? Bu şekilde de controller fonksiyonlarımızı tamamlamış olduk. Bugün çalışmamızı kapatmadan önce bir şey daha göstereceğim burada. Şimdi bu route'a geldiğimiz zaman burada aynı URL'ler üzerine dikkat ederseniz hem get post isteği gönderiyoruz. Burada da aynı URL ve parametre kullanarak get, put, delete olarak gönderiyoruz. Bunu zincirleyerek yazabiliriz. Nasıl demeye çalışıyorum? Şimdi şöyle şuralı ikisini bir yorumu alalım. Önce slash için yapalım bunu. Geliyorum bakın aşağıya. Router diyorum. Nokta route'u yazayım önce. Route'umuz ne burada? Slash. Sonrasında get diyorum ve aynen yukarıdaki gibi get all books'u kullanacağım. Sonra da zincir şeklinde post diyorum bu kez. Post'ta da create book'u kullanabiliriz. Bu şekilde de oluşturabiliriz arkadaşlar. Şöyle daha güzel bir görünüme sahip oluyor. Aynısını aşağıdaki için de yapacağım bakın. Yorumu alıyorum önce. Router diyorum. Burada route'umuz ne? Slash 2 nokta üst üste ID. Sonrasında get için hangisini kullanıyormuşuz?
Book controller nokta get a book. Şuradaki noktamızı unutmayalım. Sonrasında put için update kullanıyoruz. Son olarak da delete için delete a book'u kullanıyormuşuz. Ctrl C ile aldım. Ctrl V ile yapıştırdım. Kaydediyorum. Hemen gelelim şurada get a book'u bir deneyelim. Send diyorum. Get a book'u aldım. Get all books'u deneyelim. Send diyorum. Get all books'u da aldım, tüm kitapları. Çünkü yalnızca bir tane kitabım var. Bu şekilde de ne yapmış olduk? Şurada görmüş olduğunuz aynı URL adresine yapılan, daha doğrusu URL bölümüne yapılan istekleri bu şekilde zincirleyebiliyormuşuz. Şunları silelim. Şu yorumumuzu da silelim. Kaydedelim ve bugünkü çalışmamızı bitirelim. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.